Yükledim. Yüzümü göstermeyeceğim arkadaşlar. VS diye kulüp diyoruz. Eskiden çok oynamıştım bakın Galatasaray. Hemen şöyle güzel bir 3. sıraya düşmüşüm. Manisa mı Galatasaray mı? Hangi takım olduğunuzu yorumlara yazın ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın. Arkadaşlar bugün Salernitana Galatasaray maçı var. İzleme videosu şarjım olursa belki gelebilir. Ama inşallah gelir ya. Ben de isterim gelmesini. Bir de bu oyunun yapımcıları sesimi duyun. Şu oyunu artık güncelleyin. Eski oyuncular geliyor hep. Pulgar Galatasaray'dan gitti mesela. Sonra Peña da gitti. Marka da gitti. Fernando gitmedi. Ömer Bayram gitmedi herhalde. Mustafa Muhammed gitti. Kerem duruyor. Cicaldau gitmedi. Pulgar gitti. Cicaldau. Abi nereye atmıyorsun? Cicaldau satarım seni ya. Pres pres. Nelson hadi Nelson. Ah, Marka sende kanka. Kerem. Verdi Mustafa. Mustafa Muhammed'den Ömer Bayram'a. Guat Bayram. Guat Bayram. Guat Bayram. Mustafa'ya verdi. Mustafa'nın pası isabetli değil. Marka sen de mi? Değil. Adamın oyuncuları iyi bak. Ama top hala adamlarda. Hadi boy. Hayır. Peña sen de bak. Peña aman diyeyim. Peña yersen helal. Marka defans çalıma girme. Mustafa Muhammed. Helal lan Guat Bayram. Mustafa ver. Kerem. Haydi Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Namı değer. Harry Potter diyecektim. Kaleci kurtardı. Savunmaya çarptı. Kaleci kurtardı. Haydi pres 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 haydi. Mustafa sen. Haydi. Kerem. Kerem hadi. Ne yapıyorsun Kerem? Niye kendi kendine çalıma giriyorsun? Çocuk ellerini sana aşkın gücü kimse. Bak markayı geçti mi yeriz bak. Allah. Bravo Nars. Hayır penaltı. Iñaki Peña hadi şuraya atladım. Haydi Peña. Hadi Peña ters köşe. Of. Ters köşeye yemem ya.
Penaltı. Muslera olsaydı keşke. Gerçi var ama ben sokmuyorum neyse. Sokmaya çalışıyorum, sokulmuyor aga. Az kadromla çıkacağım bir sonraki maça ama süre yetmeyebilir. Dur, moral vereceğim. Oo. Şşş. 1, 2, 3. Cimbom bom. Cimbom bom. Lay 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 lay. Oo, cimbom bom. Lay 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 lay. Oo, cimbom bom. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi. Haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Şimdi, şimdi, haydi cimbom. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Şimdi, şimdi. Saldır Galatasaray. Oley, oley. Saldır Galatasaray. Oley, oley. Tamam, yeter bu kadar. Bak Pulgar. Helal lan Marcao. Keşke gitmeyeydi. Mustafa hadi. Hadi Mustafa. Ya Mustafa. Ya Mustafa. Ya Mustafa. Ver. Abi nereye veriyorum? Marcao sen de o. Abi. Boye helal lan Boye. Helal lan Nelson. Benim stoperler iyi. Abi benim hatam, benim hatam. Keşke rakip takım bana bir free kick yapsa da Kerem'le bir çaksam. Kerem hadi. Kerem hadi. Kerem Aktürkoğlu hadi. Hadi Harry Potter. Hadi. Hocam. Ama topa bastı. Marka ne yapıyorsun kral? Nelson ne yapıyorsun baba? Çıkaldı abi. Ne yapıyorsun? Boğaz Bayram. Tam oyuncu dikmeyeceğim. Pena'ya bırakıyorum. Pena sende vallahi. Yemin ederim sana bırakıyorum Pena, bak dikmedim. Helal lan. Pena adamsın. Haydi. Beyler hadi. Dönme vakti diyeceğim de 73. 74. dakika olmuş. Çıkaldı o. Çıkaldı. Abi, bak buradan Okan Buruk'a sesleniyorum. Abi şu Çıkaldı'yı satın. Satın gitsin abi.
Cicaldau'yu satın gitsin. Mustafa'yı niye sattılarsa artık. Ama iyi para geldi. Lan! Nereye atıyorum Kerem? Hadi dön Kerem. Kerem! Küçük dilimi yiyeceğim. Minnak dilimi yiyecektim gol olsaydı. Mustafa Muhammed bak kendi kendine çalıma girme. Helal lan. Kim o? Kim o kim? Bekleyin aklımda hala. Marka kay. Nelson kay. Nelson baba helal lan. Kim? Marka uzun oyna. Bitti ya. Ya yenilmek istemiyorum. Ya arkadaşlar özür dilerim Galatasaraylılar. Ama bir maç daha yapacağım. Bundan sonraki şeyde gel. Ya bir gol attı onda penaltıdan ya. Penaltıdan attı. Ne? Lan reklam çıktı. Dur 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 dur. Reklam çıkmıştı. Bekleyin. Bekle bekle bekle. Team diyoruz. Oyuncular. Lan dur. Bıcık. Heh. Lan yanlış. Lan! Düzyurt mu Galatasaray mı? <laughs> Alırız ama Düzyurt'u tokatlarız. Bu arada tokatlamam lazım. Abi çok pis kasıyor, çok pis kasıyor, çok pis kasıyor. Telefonda iki tane oyun var. Nasıl kasabiliyor ki? Pulgar haydi. Hadi Pulgar. Kerem. Haydi Mustafa. Mustafa ver. Dön. Aga be benim hatam vursaydım keşke. Helal Guat Bayram tuttu la. Hadi. Ova. Bana ne olsun. Aç ortamı. Abi ben sana orta aç dedim. Alparslan ne alaka? Aha. Biz şimdi nane yemedik mi? Helal lan Boya. Boya da gitti. O Boya gitmedi herhalde. Bilmiyorum. Alparslan Öztürk gitti. Eyüpspor'a gitti o. Bana ne? Kerim dedim yanlışlıkla.
Pulgar. Ver. Abi Van Aanholt'un vuruşu nasıl direkt 90'dan dönebilir? Kerem savunmadan döndü. Abi bekleyin, topa Kerem vuruyor. Adam ölmüş olabilir. Nelson adamsın be. Tertemiz kayıyor. En sevdiğim şey şu tertemiz kayma var ya. Berkan hadi. Berkan da toparladı bu sene. Pulgar. Kral. Bak normal şu aşağı çekiyorum öyle plase oluyor var ya. Hani şurada aşağı çektiğimiz an plase oluyor. Telefonun anneciğim. Nelson var adam burada. Offside bu. Ufacık bir milimetre mi görürsün var hakemi. Cicaldau haydi. Ver ara pasını. Ömer hadi. Haydi baba. Ömer. Hocam! Aa, vermedi ya la faulü. Bu arada kanka oyunu bıraktığın için sağ ol. Bu da çok büyük bir hata. Adeta oyunu bıraktı. 2-0. Dün 3 puan oldu. Manisa. 3 puanın şeyini buradan 6 puanla çıkartmam lazım. Fuat Bayram hadi. Abi çok çok şey yaptım. Bugün Salernitana maçı için çok hazırım. Galatasaray formalarımı giydim. İzleyemeyenler için arkadaşlar size bir taktik vereceğim. YouTube'a Galatasaray Salernitana maçı canlı izle yazarsanız orada canlı yayın çıkıyor zaten. Oradan izleyebilirsiniz. Ben ama eğer ya telefondan izlerim ya da şeyden izleyebilirim yani. Televizyondan. Ama telefondan daha iyi oluyor. Bana göre hem video yapması daha kolay olur. Ben telefondan izleyeceğim. Ya da televizyondan mı izlesem? Bilgisayar da var. Ha, bilgisayardan da izleyebiliriz. Doğru. Kaleye vurayım mı lan buradan?
Boye hadi. Boye. Çek sola. <laughs> Sola sağı karıştırdım yanlışlıkla, özür dilerim. Abi offside'e girme Pulgar, biliyordum ya. Ya milim fark, milim fark. Çok ufacık bir santimlik bir şey ya. Orada Kerem'i alsaydım var ya. <gasps> Çok pis yakalandık. Çok kötü bir pozisyonda yakalandık. Çok kötü bir pozisyonda. Kalede kim var? Lan! Lan tut! Helal lan Iñaki Peña. Adamsın ha. Iñaki Peña'nın yerine Okan Küçük geldi be. Aga be. Ama Okan da güzel ha. Şimdi laf edemem. Iñaki Peña'ya da laf edemem. Okan'a da laf edemem. <laughs> Pulgar. Ormana bakkala çıkkala. Ormana bakkala çıkkala. Ruby. Beyler hadi. O alt 3 puanın şeyini çıkartmam lazım buradan. Düzyurt eskiden bana 2 tane koymuştu. Onun biletini kesmem lazım. Lan tut. Tut ya kanka, tut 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 tut. Ama onu da nasıl tutsun ki adam? Adamlar çok iyi paslaşarak geldi. Ömer. Guat Bayram hadi. Guat Bayram. Kalbim duruyordu Guat Bayram'dan beklenmedik bir vuruş. Guat Bayram'dan beklenmedik bir vuruş. Ne yapıyorsun kral ya? Helal lan boya. Küçük kollarını sana olan aşkımı bir kimse. Topa. Adamın bacağını çevirdim. Sana olan aşkımı bir kimse sevemem olduğum sebebi. Panik oldum gözlerim. Oy Mustafa hadi Mustafa ya Mustafa. Kerem. Namı değer. Harry Potter diyecektim. Üf. Düzyurt'un biletini kesmem lazım. 3 tane atsam yeter. Yani bir gol daha atsam yeter bana. Kerem. Limar diyorum ne biliyorsa. Piu piu. Limar diyorum ne biliyorsa. Harry Potter sahne alıyor Düzyurt'ta.
Arkadaşlar, bu videonun yorumlarına yazın. Salernitana Galatasaray maçı hangi şeyde olacak? Bakın be. Hangi statta olacak? Ne stadyumuysa Galatasaray'da olur. Şeyse başka yabancı bir şeyse Salernitana'da olur ve maç bitti. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.